Evet arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Olmazsa olmaz futbol gidiyoruz. Hiç yorum gelmemiş ama ne. Videoya da. Hiç gelse. Gelseydi valla istediğiniz oyunu oynardım. Tope papote, tope papote. Şimdi hemen gidiyoruz. Futbol yapmayın yapmamış. Açıl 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 açıl. Açıl. Dupe papote, dupe papote, dupe papote. Bir açılsa zaten. Anca açılmaz. Arklar 950 yapıyor adam ya. Oyun dünyası 950 yapıyor. Bizi ben kitabını tersi girmiyor. Tamam. Şöyle. Oo, Didoluk paket çok iyi. Tamam, anladık anladık. Dur, diğerleri ne? Dur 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 dur. Uy. Çok iyi çok iyi çok iyi. Hemen penaltıyı atak. Tupe papote, tupe papote, tupe. Yani uzun sürebilir. I'm gonna get the Arkadaşlar, YouTube'da arkaya nasıl müzik koyuyor biliyorum. <laughs> Neyse, ben müziği koyarım. <gasps> Didier Drogba mı verdi? Bir dakika bir dakika bir dakika. Bir dakika. Lan. Didier Drogba paketi verdi. Oğlum Galatasaraylıyım lan bir de. Drogba, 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 lan Drogba, lan. Hemen açmak istiyorum bu arada. Nerede lan? Drogba. Drogba. Abi ben hayran. Drogba. Bu ne hemen koy. İlla bir yıldızlık da gelmez ya. Ulan bir yıldızlık mı geldi gele gele ya. Hem gele gele bir yıldızlık mı geldi? Lan gele gele bir yıldız. Arkadaşlar vallahi 15 günlük kadrom var. Şaka şaka bir aylık. Anca bu kadar oldu.
Aga gele gele bir yıldız mı geldi? Gele gele bir yıldız mı geldi? Gele gele bir yıldız geldi. Neyse. Ben maça başlıyorum. Maça başlayınca devam ettiririm. Evet arkadaşlar, rakibimiz geldi. Abi 2100 şey, kolektif güç var. Kolektif gücü. O. <laughs> Bu ne? Bu nasıl bir kadro? Adam gelişti. Tam maça başlıyoruz aga. Tezgah lan bu. Tezgah lan. Tezgah lan bu. Tezgah tezgah. Tezgah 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 gah. Var ya gerçek hayatta da yensek Milan ne? Bak daha çok iyi olur. Sev diyecek, sevmeyecek, hepsini aldatacak. Tam biri geldi. Ya bu kadar noob gelmesin ya. Ya daha mı? Ya bu kadar da zor olmayın. Bu kadar da zor olmayın be. Bu kadar da zor olmayın aga. Bu ne? Bu kadar da zor olmayın. Aga bu kadar. Arkadaşlar yanlışlıkla ben kapatmak, ben beyni olmak, süzme. Ya yanlışlıkla kapattım. Aga hadi geç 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 geç. Gıda kımı gıda kımı hadi be. Ozan bir kilo vermiş ama. Oy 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 Suarez. Suarez. Suarez vur. Yes Suarez. Hadi aga. Plase mi denesem lan? Tamam plase deneyeceğim. Ya sik. Sev diyecek, sevmeyecek, hepsini aldatacak. Suarez, Suarez, Suarez. Suarez oğlum plase. Hem vurmuyor hem de plase vur. Vursa zaten plase vur. Bir plase vurmuyor şerefsiz. O neymiş? Ben bak. O neydi ama? 16 atar mıyım? Rekorum 16 çünkü.
16-0. Of, hiç bu kadar kolay bir insan gelmemişti. Tabii oyun dünyası dışında, Adar dışında. Bir dakika mi? Hadi ya. Bu ne? Van Dijk. Oğlum sözde 2 metresin, yakışıyor mu amına? Ya kafanıza sıçayım lütfen. Ya bir pas verin. Ya Çin Çan diye bir adam mı var amına? Sevmeyecek, sevmeyecek. E bu ne ama? Yok aga, bu şut değil. Ben inandım. Bu şut değil oğlum. Aga bu şut değil. Yor. <laughs> Gerram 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 gerram. Orta. Eyşendi. Uy! Uy! Mükemmel kontrol yaptı bak. Onu sevmeyecek, sevmeyecek. Hepsini anlatacak. Neyse. Ben birazdan kaydı. Evet arkadaşlar. Geri yayını başlattım. Bir gol atmışım. Sol ayakla köşeden. Allah ya bismillah. At onu bir zahmet Suarez. Tamam 6. 6 <laughs> geldi. Bak 8 olsun, ben yayını kapatacağım. Yani diğerini sonuncuyu da atınca artık olacak. Sev diyecek, sevmeyecek. Öyle mi atılır lan? Mbappe sen yüzlük değilsin aga. Reis şüphelendi. <laughs> Sen yüzlük değilsin aga, reis şüphelendi. Hadi. Bas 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 bas. Git Suarez, Suarez. Suarez, Suarez. Hristiyakovic. Uy! Hristiyakovic. Aklıma Snyder geldi. Sevmeyecek, sevmeyecek. Hepsini aldatacak. Sevmeyecek, sevmeyecek. Hepsini al. Oğlum gol ne lan? Oğlum o gol ne? Bir dakika bir dakika. Oğlum ben yayını kapatmam aga. Bak şimdi. Bakmasın. Oy! Snyder arkadaşımla PES oynuyorduk PlayStation'dan. Röveşata atmıştı 2012, PES 2012'de böyle var ya ceza sahası dışı kalede Neuer var, tamam mı? Adam röveşatayı bir gol gol. <laughs> Şşş yaptı bir de.
Foden. Foden sen vurursun plaseyi. Onunu. Tezgah lan bu. Tezgah lan. Genelde vururdum Foden. Tezgah mısın lan sen? Oraya da atılmaz be abi. <laughs> Be heyran. Trap sana heyran. Evet arkadaşlar. Geri yayını açtım. İlk yarı bitti ya. Hani ondan kapattım. Hadi Kylian. Vur. Plase. Amına. Dur. Plase atacağım lan ben. Sen. Bu ne amma? Oğlum biraz daha oynamıyorum. Buradan. Tezgah lan bu. Tezgah lan lan. Lan lun lan lan lun lan lun lun lan. Aga 7-0. Sıkıldım artık gol atmaktan. <laughs> Şaka. Ben sıkılmam. Plase koy. Koy plase Gavi amına. Oğlum 97. Sevdiyecek, sevmeyecek, hepsini halletecek. Sevdi. Aga Kerem de gitti ya. Geçen Fenerbahçe maçında frikik olmuş. İzliyordum. Kerem olacaktı ya.
The attendance for this match was 71,898.
Adar'la izliyordum hatta oyun dünyasıyla. İzliyordum. Frikik'te aklımıza Kerem geldi var ya. Bayağı bir üzüldük. Hı. Sneijder'den daha çok gol at sen. Tamam gidersiniz. Bu offside. Şike, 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 şike. Krampon offside ne amına koyayım. Hakem gözü, göz, hocam sende göz var mı lan? Hoca sende göz yok. Türk hakemi. Sende göz yok. Türk. Belli Türksün lan sen. Belli Türksün sen. Ha al lan. Lan ne oluyor oğlum? Oyun çok. Bu çiçi lan. Ananı. Oğlum. Vur lan şunu. Oğlum. Nasıl bir kadro? Koyayım 7'den sonra adamlar bildiğim prime açtı. Ya bu kadar da kolay olmayın ya.
Suarez! Ver amına. Neyse arkadaşlar, video bayağı bir uzadı. Ben kapatıyorum. Lan dur. Şu golü atayım, böyle kapat. Lan! Tezgaha geldik Allah ya. Zaten maç bitiyor. Tezgah lan bu, tezgah lan bu. Tezgah, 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 tezgah. Hasbinallah. Ya bir. Evet arkadaşlar, bu bay.